Baba dur yardım edeyim sana.
İstemez, ben kendim yürürüm.
E ne olacak canım yardım etsem ben sana?
Etme.
Ay tamam etmeyeyim peki. E peki ne olacak böyle bunun sonu? Hı? Baba? Bana dokunma, elleme, yardım etme. Ne olacak böyle? Bak bizi istemiyorsan söyle başka bir şey düşünelim o zaman. Başka birini bulalım. Ya- Yani çünkü senin yardıma ihtiyacın var. Kendine dikkat etmen lazım. İyi bakılman lazım değil mi? İstersen bak annemi arayalım, o gelsin. Ha? Sen kadına da haber vermemişsindir şimdi değil mi? Vermedin tabii. Hadi arayalım annemi, hem sesini duymuş oluruz hadi.
Olmaz.
Niye olmaz?
Olmaz çünkü
Ne?
anneni kaybettik Demet.
N- Nasıl, nasıl kaybettik annemi? Nasıl kaybettik baba?
Üç ay kadar oluyor.
Annem. Anneciğim. Anne. Anne.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.